Şansım olsundan herkese selamlar. Yeni bir seriyle sizlerle beraberiz dostlar. Hemen kartlarımıza bakıyoruz. Bir tane 20'lik almışız. Şans yıldızı. 30'a katlı aldık. Milyonerler Kulübü aldık. Ve iki tane mega altınımız var. Şöyle gösterelim. Bir tane de her yönde kazan. Bunu deneyeceğiz. Bakalım. Beraber kazıyalım. Hemen yumurtamızı unutmuyoruz. Şöyle şans getirsin diyoruz yumurtamız. Ve küçükten başlayalım. Atnalı, altın, yonca, uğur böceği, anahtar, altın, yonca, altın, uğur böceği, elmas. Bonusuna bakalım. Cüzdan. 20'likten bir şey çıkmadı. Şöyle kenara alalım. Küçükten devam ediyoruz ve 30'a katla. Bonuslarımıza bakalım. Elmas. Bonuslarımızda bir şey yok. Şanslı sayılarımıza bakıyoruz. 11, 18, 14, 15 ve 27. Hadi bir 15'ten ümitliyiz. Sağdan başlayalım. 12 yok. 43 yok. 38 yok. 17 yok. 26, 27 düşmüş. Birer sayıyla kaçırıyoruz. 21 yok. 32 yok. 22 yok. 33 yok. 45 ve 37. Birer sayıda kaçırdık yine. 12. 11 gelseymiş 300. Başka var mı? <clears throat> 17, 18, 20.000. Bundan da kaçırdık. Ve mega altın diyoruz. Şöyle. Şu yumurtayı birazcık alalım.
Tam kareye aldık mı? Evet. Şanslı sayılarımıza bakalım. 16, 17, 13, 11, 24 ve 9. Hemen sağ alttan başlıyoruz. 7 yok. 12, 11 koymuşlar. 4 yok. 26 yok. 7 yine yok. 17 olsaymış ya. 27 yok. 19 yok. 1 yok. 2 yok. 23 yok. 24 koymuşlar. 5 yok. 28 yok. 10 yok. 11 koymuş. 20 yok. 18 yok. 17 koymuşlar. Birer sayıda kaçırdık sanırım bunda. 8 yok. 9 koymuşlar. 3 yok. Ve 18 yok. Birer sayıda kaçırdık arkadaşlar. Bonuslarımıza bakalım. 2000 lirayı kazıyoruz. Elmas. Kasa. Atnalı ve yıldız. Mega'dan bir şey bulamadık. Ve Milyonerler Kulübü'ne geçiyoruz. Şanslı sayılarımıza bakalım. 47, 18, 21, 1, 4. Evet, çekilişlerimizden biraz bahsedelim. Bu kadar kazı kazanın arasından sizin de isminiz olsun isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Belli bir kitleye ulaştıktan sonra güzel çekilişlerimiz olacak. Takipte kalın. Bu fırsatları kaçırmayın. 46 yok. 48 yok. 23 yok. 31 yok. 24 yok. 47'yi bulduk. Hadi devamı gelsin diyelim. 3 yok. 49 yok. 44 yok. 38 yok. 30 yok. Hadi 7 yok. 47'de ne varmış? Evet. 200. 200'ümüzü aldık. Şöyle gösterelim. 47'den. Milyoner de kazandırdı. Şimdi yeni çıkan her yöne kazan. Bunun pek bir esprisi yok ama şöyle bir başlayalım. <clears throat> Tavşan. Tavşan. Hadi bir tavşan daha. Ah be, yüzük. Hemen buradan başlayalım. Anahtar, yüzük, yüzük, tavşan, kasa, yıldız.
Şu tavşanlara bak ya. Şu tavşanlar şöyle yan yana olsaydı ya. Yani. <clears throat> Şu tavşanlar yan yana olsaymış ne veriyormuş? 100. Buradan ne veriyormuş? 10.000. Çapraz gelseymiş 10.000. 4 milyon. Yine 4 milyonu koymuşlar var ya. Bu 4 milyonu bir gün yakalayacağız. Yüzük yüzük tavşan koymuşlar. Bir yüzük daha koysaymış 1000. 100 de buradan. İyi. Bundan da bir şey yok. Ve son mega altınımıza geçiyoruz. Buraya kadar geldiysen lütfen abone olup beğenirsen çok sevinirim. Ve şanslı numaramıza bakalım. 26, 12, 7, 4, 5. Sağ alttan başlayalım. 27. Bir sayıyla kaçtı. 8. Bir sayıyla yine kaçtı. 25. Yine kaçtı. 22, 16, 24. Evet. 4'ü bulduk. 11. 26'yı da bulduk. 18, 28, 29, 2, 19, 3, 30, 15, 10. Hep birer sayıyla kaçırdık ya. 1 ve 13. Evet. 26 ve 26'ya bakalım. Ne varmış? 100. Başka nerede vardı? Bir tek 26 mı vardı ya? 24. Evet, 4 de vardı değil mi? 4'e de bakıyoruz. Bir 100 de buradan aldık. Şimdi bonuslarımıza bakalım. Ev, tatil, yıldız, hadi bir para, yumurta. Evet.
Buradan da 200 liramızı aldık. Şimdi yumurtamız bize şans getirdi. Ne oldu? Herhalde büyük ihtimal verdiğimizi geri aldık. <laughs> 100 lira buna verdik. 200, 300, 350, 380 ve 400. 400 lira verdik. 200 buradan aldık. 200 de buradan aldık. Kim kazandı? Tüpçü kaybetti bence. <laughs> Beraber kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimiz olacak. Tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi ne yapalım? Bu videonun altına yorum yapın. Bu çıkan 400 hangi kazı kazan olsun? Mega altın mı? Milyonerler Kulübü mü? Her yönde kazan mı? Şans yıldızı mı? 30'a katla mı? Yoksa elmas yedili mi? Buna siz karar verin. Hangisini isterseniz onu kazıyalım beraber.